Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bu sefer Pet Simulator X'ten yeni leaks'ler paylaşıldı arkadaşlar. Bunu sizlere o leaks'leri göstereceğim arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar, burada ilk olarak bir sanırım böyle bir pet gelecek. Ben öyle anlıyorum. Öyle bakıyorum. Bu böyle bir kardan adam peti gelecek diye anlıyorum ben. Yeni yılbaşı güncellemesi. Ben öyle anlıyorum. Zaten yılbaşı güncellemesi ve kardan adam her zaman öyle oldu arkadaşlar. İlk leaks fotoğrafımız arkadaşlar böyleydi. İkinci leaks'imde arkadaşlar yeni bir böyle bir Mythical gelisi var arkadaşlar. Yani böyle Mythical gelebilir arkadaşlar. Şöyle daha da yaklaştırayım. Böyle Mythical şu an söz konusu arkadaşlar. Neyse, bir sonraki leaks'imize geçelim. Arkadaşlar, burada yeni gelecek petler gözüküyor sanırım arkadaşlar. Ben öyle anladım. Böyle bir leaks paylaşıldı arkadaşlar. Böyle bir petimiz mevcut arkadaşlar. Burada banka arkadaşlar. Yani bildiğiniz gibi oyunda Pet Matrix'in sonucunda gelip veya Trading Plaza trade yaparak item karşılığında pet alıyorduk arkadaşlar. Ama bu sefer sizin dolandırma riskiniz olmadı sürece arkadaşlar bankada siz, adamlar mesela markete bir şey koyacak mesela arkadaşlar. Mesela adamlar şey diyor, ben bu pete şu kadar istiyorum diye bankaya geliyor arkadaşlar. Bankadan biz o peti birçok kişinin arasından alabiliriz diye düşünüyorum ben. Yani banka böyle olabilir arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Neyse. Ve arkadaşlar, bildiğiniz gibi Fantasy Coin, Tek Coin gibi adalarımız olduğunu herkes biliyor. Ve arkadaşlar sırada Snow Coin geliyor arkadaşlar. Şöyle bir leaks paylaşıldı arkadaşlar. Sanırım Snow Adası böyle bir şey olabilir mi? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Şuraya kit olarak geliyor. Bakın arkadaşlar, sanırım Snow Adası burada olacak. Bakın arkadaşlar, şurada kilit var. Teç Adası da olabilir arkadaşlar çünkü. Bakın şurada çünkü bizim normal coin'imiz var. Onun arkadaşlar. Mayının arkasında bir yer daha yapabilirler. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Bir de boost torbaların leaks'ini arkadaşlar ben bulamadım. Yani boost torbalarından sanırım boost yapacağım mesela. Diyelim triple coin'iniz bitti arkadaşlar. Gideceksiniz. Oradan bir tane boost torbası bulacaksınız arkadaşlar. Ama tabii birçok boost torbası olacak. Super Lucky, Triple Coin, Triple Damage, Super Lucky.
Gibi boostlarımız mevcut olacak arkadaşlar. Yani kısaca güncelleme böyle arkadaşlar. Yani banka arkadaşlar Preston bizim için çok uğraşıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi banka bizim için çok iyi olacak arkadaşlar. Dolandırma sistemi hiç olmayacak arkadaşlar. Yani bu çok iyi bir güncelleme olacak. Güncelleme arkadaşlar. Tam tamına şu tarihe bakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar tam 4 Aralık'ta arkadaşlar yeni güncellememiz sunulacak arkadaşlar. Çünkü yavaş yavaş artık tüm oyunlara Cadılar ay ne Cadılar Bayramı ya. Winter Event geliyor yani. Ya yılbaşı event geliyor arkadaşlar. Yani kısaca bu videomuz da bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Bay bay.